Arkadaşlar geldik on dokuzuncu bölüme, yani permütasyon, kombinasyon ve olasılık konusuna. Saymanın temel ilkeleriyle başlayacağız. Toplama kuralını, çarpma kuralını göreceğiz. Peşinden permütasyonu, kombinasyonu ve olasılığı işleyip bölümü bitireceğiz. Başlayalım. Önce sayma kuralları. İki tane kuralımız var. Bunlardan biri toplama kuralı, diğeri çarpma kuralı. Bağımsız, yani aynı anda gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylar söz konusu ise toplama kuralı geçerlidir. Alternatif durum sayısı, yani eleman sayıları toplanır. Çarpma kuralındaysa birlikte aynı anda ard arda gerçekleşen olaylar için alternatif durum sayıları, yani eleman sayıları çarpılır. Arkadaşlar toplama kuralının olduğu sorularda veya ya da bağlaçları soruda verilir veya en kötü ihtimalle soru okunduğunda veya ya da sonuçları elde edilmiş olur. Birbirinden bağımsız iki olaydan biri A, diğeri B farklı yolla gerçekleşiyorsa bu olaylardan herhangi biri A artı B farklı yolla gerçekleşir. Örneğin dört farklı matematik, beş farklı Türkçe kitabı arasından bir matematik veya bir Türkçe kitabı kaç farklı yolla seçilir demiş. Bakın veya demiş. Veya dediği için matematik kitabını dört farklı şekilde, Türkçe kitabını beş farklı şekilde seçebiliyorum. Topladığım zaman dokuz farklı yolla seçim yapabilirim. üç farklı şapka, beş farklı eldiven arasından bir şapka veya bir eldiven kaç farklı şekilde seçilir demiş. Veya dediği için toplama kuralı geçerli. Şapkada üç alternatifim var. Eldivende beş alternatifim var. Topladım, sekiz farklı yolla seçim yapılabilir. Çarpma kuralına gelince, çarpma kuralında iki olaydan biri X, diğeri Y farklı yolla gerçekleşiyorsa bu iki olay birlikte ard arda aynı anda X fark çarpı Y farklı yolla gerçekleşebilir. Ve unutmayın, bu kuralda soruda V bağlacı çoğunlukla kullanılır. Aydın'dan Denizli'ye iki farklı yol, Denizli'den Antalya'ya üç farklı yol vardır. Aydın'dan Denizli'ye uğramak şartıyla Antalya'ya gitmek isteyen bir kişinin kullanabileceği kaç farklı yol vardır diye sormuş. Arkadaşlar, Aydın, Denizli ve Antalya. Aydın'dan Denizli'ye gitmek için iki farklı yol var. Denizli'den Antalya'ya gitmek için üç farklı yol var. Eğer Denizli'den geçip Aydın'dan Antalya'ya gideceksek peş peşe bu yolları kullanmak zorundayız. Bu yüzden çarpma kuralı geçerlidir. iki çarpı üçten altı farklı yol kullanılmış olur.
Aydın'la Afyon arasında üç farklı yol, Afyon'la Ankara arasında iki farklı yol vardır. Aydın'dan Ankara'ya gidip Ankara'dan Aydın'a geri dönmek isteyen bir kişinin kullanabileceği kaç farklı yol vardır demiş. Bir önceki soruda olduğu gibi Aydın'dan Afyon'a üç, Afyon'dan Ankara'ya iki yol varsa gidişte üç çarpı ikiden altı farklı yol vardır. Dönüşte de iki çarpı üçten altı farklı yol olduğuna göre gidiş dönüş için altı çarpı altıdan otuz altı farklı yol kullanılır. Bir sınıftaki sekiz öğrenci arasından bir sınıf başkanı bir de başkan yardımcısı seçilecektir. Seçilen kişinin birden fazla görev almaması koşuluyla kaç farklı seçim yapılabilir demiş. Arkadaşlar sekiz öğrenci varsa başkanı seçmek için sekiz alternatifim var. Yardımcısını seçmek için başkan artık yardımcı olarak seçilemeyeceği için yedi alternatifim vardır. Burada önce başkanı, peşinden yardımcısını seçeceğim için çarpma kuralı geçerlidir. sekiz çarpı yediden elli altı farklı seçim yapılabilir. Aydın kelimesinin elemanlarını birer kez kullanmak koşuluyla anlamlı ya da anlamsız üç harfli kaç farklı kelime yazılabilir demiş. Arkadaşlar Aydın'da beş tane harf var. Bana üç harfli kelimeler lazım. Dolayısıyla ilk harf için beş alternatifim vardır. Her elemanı birer kez kullanacağım için ikinci harfe dört alternatifim kalır. Üçüncü harfe de üç alternatifim kalır. Çarptığım zaman beş kere dört yirmi, yirmi kere üç altmış farklı şekilde kelime oluşturulabilir. üç farklı mektup yedi farklı posta kutusuna, her mektup farklı bir posta kutusuna olacak şekilde kaç farklı biçimde atılabilir demiş. Arkadaşlar üç tane mektubumuz var. Birinci mektubu atmak için yedi farklı posta kutusu vardır. İkinci mektup birincinin atıldığı kutuya atılamayacağı için geriye altı kutu kalır. Üçüncü mektup için de geriye beş kutu kalır. Çarparsam beş kere altı otuz, otuz kere yedi iki yüz on farklı şekilde atılabilir. Geldik permütasyon konusuna. Arkadaşlar permütasyonun diğer adı sıralama. Yani işin içinde sıralamanın olduğu, yan yana diziliş, arka arkaya dizilişin olduğu her soruda permütasyon konusunu kullanacağız ve bununla ilgili çözümler yapacağız. Eğer size n ve r'yi bir pozitif tam sayı olarak seçerse ve n tane elemanın r tanesini sıralamanızı isterse buna n'in r'li permütasyonu denir ve P N R ile gösterilir. Permütasyonun formülü n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. Yani beşin ikili permütasyonu demek beş faktöriyel bölü beşten iki çıkarsa üç faktöriyel demek olur. Eğer n R'ye eşit olursa paydada n'den R çıktığında sıfır kalacağı için sonuç n faktöriyele eşit olur. Yani size üçün üçlü permütasyonunu sorarsa bu direkt üç faktöriyel anlamına gelir. Şimdi burada özellikle bir pratik çözümleme yönteminden bahsedeceğiz. Diyor ki pratikte verilen n tane elemanın tümü sıralandığında bu sıralama n faktöriyel farklı yolla yapılabilir. N elemanın tümü n faktöriyel farklı yolla sıralanabilir. Ancak elemanların bir kısmı sıralanacaksa sıralamaların sayısını bulmak için n'den geriye doğru sıralanacak eleman sayısı kadar sayı yazılır ve çarpılır. Arkadaşlar eğer size beş elemanın beşini de sıralayacaksınız diyorsa bu direkt beş faktöriyel olur. Ama size beş elemanın üç tanesini sıralayacaksınız diyorsa pratik olarak beşten başlarsınız, geriye doğru birer azaltarak üç tane sayı yazarsınız. beş çarpı dört yirmi kere üç altmış olur. İlk soru dört farklı kitap bir rafa kaç farklı şekilde dizilmiştir demiş. dört kitabın dördünü de dizeceğim için dört faktöriyeldir bu işlemin sonucu. Yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden sonuç yirmi dört olur. Cevap A seçeneğidir. beş kişi bir bilet kuyruğuna kaç farklı şekilde girebilir demiş. beş kişinin beşi de sıralanacağı için beş faktöriyel, o da beş, dört, üç, iki, birden yüz yirmi farklı şekilde sıralanır. beş kişiden üçü bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Arkadaşlar beş kişinin üçünü sıralayacağız. Bu üç kişinin ilki için beş alternatif, ikinci için dört alternatif, üçüncü için üç alternatif var. Çarpımlarını alırsam altmış farklı şekilde oturabilirler. sekiz kitaptan ikisi rafa kaç farklı şekilde dizilir demiş. iki kitap dizeceğim. İlki için sekiz alternatif, ikinci için yedi alternatif var. Çarptım, elli altı farklı şekilde dizilebilir. Yanda verilen altı kutuyu boyamak için sekiz farklı renkte boya vardır demiş. bir, iki ve beş numaralı kutular aynı renkte. Diğer kutular bu renkten ve birbirinden farklı renklerde olacak şekilde kaç farklı boyama yapılır demiş. Bakın dikkat edin. bir, iki ve beş aynı renkte olacak.
Diğer kutular yani üç, dört ve altı hem bu renkten farklı olacak hem de birbirlerinden farklı olacak. E bizim elimizde altı kutu için toplam sekiz farklı boya varsa ilkini boyamak için sekiz alternatif, ikinciyi boyamak için yedi alternatif, üçüncüyü boyamak için altı alternatif ve dördüncüyü boyamak için beş alternatifimiz vardır. Biz bunların çarpımlarını alacağız. sekiz kere yedi elli altı, altı kere beş otuz, elli altı kere otuz bin altı yüz seksen farklı şekilde boyama yapılabilir. Evet, sırada sekiz seçenekten oluşan bir sorumuz var. Bir küme vermiş, bu kümenin elemanlarıyla üç basamaklı sayılar yazacağız ama bu üç basamaklı sayılar özel bazı koşullara sahip olabilecek. Bakınız, ilk soru kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Eğer ben üç basamaklı sayılar yazıyorsam bu üç basamaklı sayılarda hiçbir koşul belirtmediği için olabilecek tüm alternatifleri değerlendireceğim. Elimde beş tane eleman var ama bu beş eleman içerisinde sıfırı en başa yazamayacağım için ilk haneye yazabileceğim, yani yüzler basamağına yazabileceğim dört alternatifim vardır. Buradan sonraki basamaklara beş rakamın beşini de yazabiliyorum. Bu yüzden dört çarpı beş çarpı beş, dört kere beş yirmi, yirmi kere beş yüz farklı sayı yazılabilir. Geldim ikinci soruya. İkinci soruda gene üç basamaklı sayılar yazacağız. Ancak bu üç basamaklı sayılar içerisinde bakın bize özel olarak hangi koşuldan bahsetmiş. Rakamları birbirinden farklı olacak demiş. Arkadaşlar en başa sıfır yazamadığım için gene yüzler basamağı için dört alternatifim var. Elimde beş tane rakam vardı. Bir basamak yazdığım için geriye kaldı dört rakam. Bu yüzden onlar basamağına dört farklı rakam kullanabilirim. Bir rakam da buraya giderse geriye üç rakam kalır. Çarpımlarını alırsam dört kere dört on altı kere üç kırk sekiz farklı sayı yazılabilir. üç basamaklı ve rakamları farklı olan. Üçüncü soruya geldim. Üçüncü soruda gene üç basamaklı sayılar yazacağız. Ama bu sefer sayılar tek sayılar olacak. Eğer size özel bir koşul veriyorsa bu özel koşul eğer teklik ya da çiftlikse tek ya da çift olma durumunda birler basamağı belirleyicidir. Bu yüzden önce birler basamağından başlarsınız. Birler basamağına yazabileceğiniz sayı alternatiflerini düşündükten sonra gider en baştaki basamağa geçersiniz. Yani önce özel olarak koşul, sonra en baştan geriye doğru dönersiniz. Öyleyse bakalım.
Tek sayı yazacaksam birler basamağındaki rakamın tek olması lazım ki bir ve üç tek. Bu yüzden birler basamağı için iki alternatifim var. Rakamları farklı demiyor. Öyleyse diğer basamaklarda olabilecek her şeyi kullanmak zorundayım. beş rakamın en başa sıfırı yazamadığım için dördünü başta kullanabilirim. beş rakamın beşini de onlar basamağında kullanabilirim. Çarparsam kırk farklı tek sayı ortaya çıkar. Geldim dördüncü soruya. üç basamaklı sayılar içerisinde bu sefer bana diyor ki rakamları farklı olacak ve tek olacak. Gene tek olma durumundan başlıyorum. bir ve üçten dolayı birler basamağında iki alternatifim var. Şimdi en başa geçtim. beş tane rakam var. Sıfırı başa yazamadığım için kaldı dört rakam. Ama birler basamağını yazdığım için bir tane daha düşüyorum. Kaldı üç rakam. Elimde beş tane rakam vardı. iki basamak yazdığım için onlar basamağına üç alternatifim kaldı. Çarparsam üç kere üç dokuz kere iki on sekiz tane rakamları farklı tek sayı yazılabilir. Beşinci soru. Gene üç basamağımız var. Bakalım koşulumuz neymiş? Çift sayı olma koşulu. Arkadaşlar elimizde sıfır, iki ve dört olmak üzere üç tane çift rakam olduğuna göre birler basamağında üç alternatifim vardır. Hiçbir ön koşul çiftlik dışında hiçbir koşul vermediği için beş rakamın sıfır hariç dört tanesini en başa yazabilirim. Ve beş rakamın beşini de onlar basamağında kullanabilirim. Çarparsam altmış tane çift sayı yazılabilir. Evet, geldik altıncı soruya. altıncı soruda bakalım ne demiş? Rakamları farklı olacak ve çift olacak. Arkadaşlar altıncı soruyu iki aşamada çözeceğiz. Bu iki aşamada bakın neler olacak. Rakamlardan biri sıfır olursa, rakamları farklı ve çift derse sıfırın sonda olmasıyla sıfırın sonda olmaması sonucu değiştirecek. Bu yüzden olur da rakamlardan biri sıfır verilir, rakamları farklı ve çift olacak derse sıfırı iki farklı şekilde düşüneceksiniz. Ya birler basamağındadır ya da birler basamağında değildir. Öyleyse sonu sıfır olan durumu ayrı, sonu iki ya da dört olan durumu ayrı düşünmek zorundayım. Sonu sıfır olursa tek alternatif vardır. Sıfırı oraya yazdığım için kalan dört rakamı en başa yazabilirim. Bir rakam daha kullandığım için geriye üç rakam kalır. Bunların çarpımı on iki tane sayı olur.
Sonu iki ya da dört olursa iki alternatifim vardır. beş rakamdan bir basamak yazdım kaldı dört. sıfır en başa gelemediği için üç alternatif kalır. iki basamak yazdığım için beş rakamdan ikisi gider. Onlar basamağına üç alternatif kalır. Bunların çarpımı da on sekiz yapar. on iki tane orada, on sekiz tane burada. Toplamda çift rakamları farklı olma koşulunu sağlayan otuz tane sayı yazılabilir. Evet, geldim yedinci soruya. yedinci soru diyor ki iki yüzden büyük kaç sayı yazılabilir? Arkadaşlar, eğer iki yüzden büyük olacaksa yüzler basamağı iki, üç, dört değerlerini alabilir. Yani üç alternatifi vardır. Ancak rakamları farklı demediği için beş rakamın beşini de hem onlar basamağında hem de birler basamağında kullanabilirim. Ben bunları çarparsam yirmi beş kere üç yetmiş beş tane sayı yapar. Ancak iki yüz ya da iki yüzden büyük demiyor. Direkt iki yüzden büyük diyor. Ben tüm rakamları kullanabildiğim için onlar ve birler basamağında bu yetmiş beş tane sayıdan bir tanesi de iki yüzün kendisidir. Öyleyse iki yüzden büyük olanları bulmak için yetmiş beşten bir çıkartırım. Geriye yetmiş dört tane sayı kalır. Ve sekizinci soru. Geldik sekize. üç yüzden küçük rakamları farklı kaç sayı yazılabilir demiş. Arkadaşlar üç basamaklı sayılar yazacağız. üç yüzden küçük olacaksa yüzler basamağı ya bir ya ikidir. Yani iki alternatif vardır. Elimde beş rakam var. Bir basamak yazdığım için kaldı dört tane rakam. Onu da yazınca kaldı üç tane rakam. Çarpımlarını alırsam iki kere dört sekiz, sekiz kere üç yirmi dört tane sayı vardır. üç yüzden küçük olan ve rakamları farklı olan. Evet. Bir başka soru, Aydın kelimesindeki harfleri birer kez kullanarak anlamlı veya anlamsız beş harfli kaç kelime yazılabilir demiş. Bakın beş harfin beşi de birbirinden farklı ve beş harfin beşini de kullanmak istiyorum. O zaman sıralama sayısı beş faktöriyel yani yüz yirmi olur.